Merhabalar sevgili hanımlar. Hünerli Eller on altı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mor bir yazmaya zarif bir model hazırlayacağız yine birlikte. Yeşil, açık ve koyu mor e, kullanacağımız iplikler. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Modelimin yapılışına başlamadan önce hemen renk numaralarımı söylemek istiyorum. Yeşil de suni ipek ip kullandım. iki yüz altmış yedi numara. Açık mor ipim çizmeli marka iki yüz bir numara. Koyu mor ipim ise beş yüz dokuz numara. Onun da markası Leylak. Yeşil ipimle başlıyorum. İğneme yeşil ipimi taktım. Önce bir sıra zürafa hazırlıyorum. Modelimi daha sonra üzerine hazırlıyorum. Bir önceki ara modelden sonra dokuz tane zürafa yaparak başladım modelime. dokuzuncu zürafanın üzerine geri döneceğim şimdi. Ara modelimi göstereceğim önce. Daha sonra da çiçeğimin yapılışını göstereceğim ve modelimi tamamlayacağım. dokuzuncu zürafama geri döndüm. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Birbiriyle aynı boyutta olan üç pırpır yapıyorum. üç tane pırpırım hazır. Şimdi üçüncü pırpırıma, son yaptığım pırpırıma geri dönüyorum bir düğümle. Ve bunun üzerine de yine üç tane pırpır yapacağım aynı yere. Aynı büyüklükte pırpırlar yapıyorum. iki, Bu da üçüncü pırpırım. Yine aynı boyutlarda üç tane pırpır hazırladım. Boyutunu ayarlayıp düğümümü o şekilde kapatıyorum. Her zaman olduğu gibi. Şimdi aşağıdaki zürafalardan bir, iki, üç tane sayıyorum. Dördüncü iğnemi batırıyorum. İp atarak aşağıya iniyorum. Biraz yaptığım modeli şöyle aşağıya düşürüyorum. Hafif eğri duracak. Ve düğümümü kapatıyorum bu şekilde. Şimdi yine dokuz tane zürafa yapacağım. Bir sonraki ara modele gitmek için. Daha sonra çiçeğimizi bu dokuz tane zürafanın üzerine hazırlayacağız. iki, üç, dört. Bu arada e, bir haberim var sizlere arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Örgü modelleri paylaşıyorum. E, oraya da abone olursanız sevinirim. Hünerli Eller Hobi Evim isminde bir kanal. Yeni henüz videolarımı izler, yorum yapar, beğeni yapar ve kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Desteklerinizi bekliyorum. üç, altı, sekiz tane oldu. dokuzuncu zürafamı yapıyorum. Şimdi yine dokuzuncu zürafamın üzerine geri döndüm. Yine ara modelimden bir tane yapacağım. iki, üç, üçüncü zürafamın üzerine tekrar döndüm. Yine üç zürafa, üç pırpır da buraya yapıyorum.
İkinci ara modelim de hazır. Şimdi yine üç tane zürafa sayacağım. bir, iki, üç, dördüncüsüne iğnemi batırıp bir düğümle iniş yapıyorum ip atarak. Şimdi iğneme mor ipimi takıp geliyorum. İpimi iğneme taktım. Şimdi iki tane ara model arasında sekiz tane zürafa bırakmıştık. bir, iki, üç, dört, beş tane sayıyoruz. Beşinciye ipimi bir düğümle sabitliyorum. Başlangıç ipimi de sağ tarafa atarak bir önceki zürafaya geçeceğim. Buraya bir yuva oluşturacağım ki çiçeğimin üzerine yapabileyim diye. Düğüm attım. Şimdi boş bir zürafa yapıyorum. Kör düğüm atıyorum yuvamın içerisine. Buraya altı tane kirpik yapacağım. Uzunluğu yaklaşık bu boyutlarda. Bakın. Aynı boyutlarda altı tane kirpik yapıyorum. dört. Boyutunu ayarlıyorum. Daha sonra kapatıyorum. beş. Bu da altıncı kirpiğim. Bir öncekini ölçüyorum ve düğümümü kapatıyorum. Şimdi ilk kirpiğimi ip atarak bu şekilde ölçüyorum. Tam buradaki ölçüde fazla bırakmıyorum ki daha sonra kenarda kötü bir görüntü oluşturmasın. İp atarak ilk kirpiğime geri döndüm. Ve buraya bir pırpır yapıyorum hemen.
Hemen yandaki kirpiğe geçeceğim. Şimdi her birine birer kez batacağım. Aralarda birer zürafa oluşacak. Şöyle biraz yaklaştırayım isterseniz. İki. Sonrakine geçiyorum hemen. Modelimizin yapılışı çok kolay. Ben mor yazmaya da çok yakıştırdım modelimi hazırlarken. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenip beğenmediğinizi bana videomun yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Şimdi ip atarak tekrar ilk zürafama geri döneceğim. Ve buraya bir tane daha pırpır yaparak başlayacağım sıranın başında. Sağ tarafta hep sıraya başlarken bir pırpırla başlayacağım. Devamında her bir zürafaya bir kez batarak yine devam edeceğim. Ta ki bir zürafam kalana kadar her zürafaya bir kez battığım için her sırada bir zürafa sayısı eksilme oluyor. Bu şekilde bir zürafa kalana kadar devam ediyorum. Şimdi ikinci sırada dört zürafam var. Yine sıramın başında hemen pırpırımı yaparak başlıyorum. Arkadaşlar Instagram hesabımdan arkadaşlarım mesaj atıyorlar. Ee, videolarınızı izliyoruz fakat abone olmuyoruz diye. Abonelik önemli. Abone sayım arttıkça da videolarımın görüntülenmesi artıyor, görülmesi artıyor. YouTube önerilen videolara çıkarıyor. Beğeni, yorum ve abone arttıkça. Ee, herhangi bir ücret mukabilinde abonelik değil. Ee, tamamen ücretsiz videolarımı izleyebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum hepsi tamamen ücretsiz. Bu şekilde faydalanabilirsiniz. Ben ücretimi YouTube'dan alıyorum. Sizden herhangi bir ücret talep edilmiyor. Bunu belirtmek istedim. Örgü seven arkadaşlarımı da yine diğer kanalım Hünerli Eller Hobi Evim kanalıma bekliyorum. Şimdi bir zürafam kaldı. Sağ tarafta beş tane pırpırım var şimdi. Şimdi son zürafamın üzerine de bir pırpır yapacağım. Sağ tarafta altı tane pırpırım olacak.
Bu şekilde. Şimdi bitirmedim modelimi henüz. Şimdi aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. Diğer tarafın ilk pırpırı. Çiçeğimin diğer yanının ilk pırpırı olacak. Ve aşağıya doğru inmeye başlıyorum. Bir alttaki pırpır, e, zürafa katına indim hemen. Yine arada bir pırpır yaparak iniyorum. Şimdi onun altındakine batırdım iğnemi yine. Pırpır yaparak indim. Sağ tarafında altı pırpırımız vardı. Şimdi sol tarafında da yine altı adet pırpırımız olacak. Dördüncüsünü yaptık. Bu da beşinci pırpırım. Şimdi son artık en aşağıdaki kirpiğin tepesine battım. Altıncı pırpırımı da buraya hazırladım. Artık ipimi kesebilirim. Çiçeğim hazır. Ben daha önce açık morla da yaptım bir tane. Gördüğünüz gibi çok zarif, güzel bir model oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle koyu rengin üzerine yerleştirirsem daha güzel gözükecek. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.